Merhaba arkadaşlar. Selamun Aleyküm. Hayatta hepimizin imkansız dediği veya kalbimizden geçirdiğimiz bir duası vardır. Bu bir iş veya ulaşmak istediğimiz bir hedef ya da bir çocuk ve yolunda gitmeyen bir evliliğimiz, kaybetmek istemediğimiz bir sevgilimiz veya evlenemiyorum, kısmetim kapalı olduğunu düşündüğümüz şansımız da olabilir. Bu gibi mucize isteyen istekleriniz için sizinle bir dua paylaşacağım. Adabına göre okunduğu takdirde Allah'ın izniyle bereketini göreceksiniz. Okumanız gereken Haşr suresinin son ayeti kerimeleridir. Sabah on bir defa, akşam on bir defa okunacak, abdestli ve başında ve sonunda salavat-ı şerife getirilerek. Hangi niyet için okunuyorsa buna kırk gün devam edilir. Duada ısrar kabul olacağının alametidir. Her şeyin en doğrusunu Allahu Teala bilir. Allah'a emanet olun. Başka bir duada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.